Risale-i Nur talebeleri neden bölündü? Yeni Asya gazetesine bakıyorum, aklım almıyor. Bu kin öfkeleri nedir? Bediüzzaman o kadar zulüm gördü, yine de yolundan dönmedi. Aklıma yaparsanız sevinirim. Açıklama yaparsanız sevinirim. Bir şey mev'udiye lehinde istimal olunmazsa matlup eseri göstermez. Bunu ben biraz bugünün Türkçesine, kuş diline çevireyim. Bir bina yapılmış, mesela bir bina yapılmış, mektep talebeleri için derslikler yapılmış yani. Derslikler yapılmış. Şimdi sen bu derslikler için yapılan binayı ikamet için kullanmak istersen iyi olmaz. Matlup netice göstermez. Birçok yerini yıkacaksın, bilmem ne yapacaksın, kıracaksın. Mesela ben şimdiki mektepleri bilmiyorum. Bizim zamanımızda işte bir katta bir tuvalet olurdu, bir şey olurdu yani. Bir katta tamamen bir tuvalet olurdu. 100 kişi ise 100 kişi, 500 kişi. Yani her bir sınıfa bir tuvalet, her iki sınıfa bir tuvalet olmazdı. Şimdi de öyledir. Şimdi orayı ikametgah yaparsın, ev ikametgahı yaparsan, koskoca 200, 300 metre, 400 metrekare yere bir tuvalet nasıl koyacaksın, ne yapacaksın? Kim nasıl kullanacak? Yani bir bina, bir şey ne için yapılmışsa o iş için kullanılır. Başka şey için kullanılırsa randıman alınmaz ondan. Risale-i Nur ahir zamanda dini mübini İslam'ı ortadan kaldırmaya vazifedar bir münafık grubunun, bir kefere münafık grubunun, münafık bilhassa nifak vasfı ortaya çıkarılıyor. Bir münafık grubunun Hilafet-i Muhammediye'yi kaldırıp yerine bir İngiliz sistemi kurması neticesinde Cenab-ı Hak Risale-i Nur'u çıkarmış, bunların kurduğu nizamı yıksın, tekrar hilafet nizamını getirsin. Türkçesi kimsenin artık itiraz edemeyeceği anlaşılır tarafı budur bu işin. Risale-i Nur'un geliş maksadı budur. Risale-i Nur'un geliş maksadı alim yetiştirmek değil, fazıl yetiştirmek değil, kamil yetiştirmek değil, asker yetiştirmek. Biz neferiz. Üstadın tabiridir. Biz neferiz. Biz talebeyiz. Yani bir üniversite düşünün ki, bir mektep düşünün ki 40 sene okuyor, adı yine talebe. Ya he, benim gibi böyle geri zekalılar olur. Okur, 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 tekrar okur, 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 tekrar okur. Aklı almaz, fikri almaz. Güzel de bu binlerce, milyonlarca insan içinde yüksek kabiliyetli hiç kimse yok mu? Bu mektebi bitirsin. Haşından bir şey anlamıyor muyuz yani?
Ben de bir Risale-i Nur talebesiyim diyor. Müellifin kendisi ben Risale-i Nur talebesiyim diyor. Bunda ne var yani? Bu ne iştir bu? Bir maksat var işin içerisinde. Şimdi Yeni Asya'yı açıkça konuşabilirim. Çünkü küfürlerini ilan ediyorlar. Demokratik ve laik sistemi benimsiyorlar. Demokratik, laik, kemalist sistem dini mübini İslam'ı ortadan kaldırıp yerine konulan münafık sistemin adıdır. Nifak sisteminin adıdır bu. Bunu tasvip eden, açıkça ilan eden küfre girer. İman yolunu terk eder. Ben demokrasiyim, demokratım, demokrasiyi tasvip ediyorum diyen adam Allah'ın getirdiği nizamı reddeder. Demokrasinin Türkçe anlamı herkesin anlayacağı mana şudur. Allah dünyaya karışmasın, onu biz yaparız. Allah ahiretine uğraşsın. Türkçe kelamı budur bunun. Allah faizi yasak ediyor mu? Demokrasi ne yapıyor? Allah içkiyi haram ediyor mu? Demokrasi ne yapıyor? Allah zinayı haram ediyor mu? Demokrasi ne yapıyor? Hatta zinanın ifratına gittiler, erkek erkeği evlendiriyorlar şimdi. Geçen gün bir arkadaş bana bir tweet atmış. Bilmem hangi partiden aday gösterilen bilmem hangi kim, İbneliği ortada olan bir adam. Çok özür diliyorum. Yani o LGTB bilmem nesini tasvip eden bir herif. Parlak da bir adam. Bunun bu şimdi şeyden mecliste girecek, o muhakkak girer o. Muhakkak girer o. O sistem ona müsait. Mecliste ne diyeyim ben bilmiyorum ki. Demokrasi işte bu. Bunu tasvip eden adamın dinden imandan alakası kalır mı? Bırak Risale-i Nur talebeliğini. Yeni Asya bu. Onun için rahat konuşuyoruz. Risale-i Nur talebesinin hedefinde nizam yoksa o adam Risale-i Nur talebesi değildir. O adam oyun oyuncakla meşguldür. Birisi sinemadan zevk alıyor, birisi de gelip orada oturup yeşil halının üstünde çay içip Risale dinlemekten zevk alıyor. Arasındaki fark budur.